Evet arkadaşlar, bu videomuzda 6. sınıf üslü sayılar konusunu işleyeceğiz. 5. sınıftan biraz hatırlatma yapmak istedim. Şimdi ne göreceğiz? 6. sınıfta üslü sayılarla ilgili birkaç tane öğreneceğimiz kuralımız var. Sonrasında onun kuvvetlerinden basamak kavramını göreceğiz arkadaşlar. Nasıl oluyormuş onun kuvvetleri olduğu zaman. Bakalım beraber incelemeye başlayalım. Şimdi 6. sınıfta üslü sayılar göreceğiz ama 5'te de görmüştük. Bir hatırlatalım. Nasıl görmüştük? Üslü ifadelerin okunuşlarını gördük mesela. Dedik ki önce taban okunur, sonra sayı, üstündeki sayı okunur. Yani üstündeki sayı dediğimiz neydi? Kuvvetti. O zaman tabanımı okuyorum. 6'nın biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Kuvvet 3 ise küpü diyorduk. 6'nın küpü. Kuvvetim 2 ise ne diyorduk? Önce tabanımı okuyalım. 3'ün karesi diyorduk arkadaşlar. Karesi. Evet, tabanım neymiş arkadaşlar? 4. Önce 4'ü yazıyorum. 4'ün kuvvetim neymiş? 3. Nasıl okuyorum? Küpü. Tabanım 2. 2'nin kuvvetim 3, yani küpü. Bu özeldi arkadaşlar. Diğer kuvvetlerimizi işte 5. kuvveti, 2. 4. kuvveti ya da 7. kuvveti diye okuyabiliriz. Ama eğer kuvvetim 2 ise karesi diye okuyorum. 3 ise küpü diye okuyorum. Mesela 5'in baktım neymiş? Karesi. Şimdi bir de yazılmış ve üslü ifade şeklinde istediği versiyonu vardı. Önce ne demiştik? Tabanı okur. O zaman ne diyeceğim? 5'in küpü dediği için hemen kuvvetime 3'ü yazdım. 10'un karesi demiş. O zaman tabanım 10, karesi dediği için kuvvetim 2 olacak. 4'ün 3. kuvveti. Biz ne demiştik? 3. kuvvete küp diyebilirdi. Böyle de yazabilir arkadaşlar. Sadece demiştik ki küpü ya da karesi şeklinde okumak daha şık olur. 4'ün kuvveti neymiş? 3'müş. 3'ün karesi demiş. 3'ün karesi. 8'in 5. kuvveti. Önce 8'i yazıyorum. Sonra kuvveti kaçmış? 5. Kuvvetim 5 diye yazdım. Şimdi üslü ifadeleri böyle bana dağınık verir. Yani çarpım durumunda verir. Benden kapalı versiyonunu, aslında üslü ifadelerin anlamı olan da şey budur. Yani sana uzun uzun çarpma işlemi verir. Sen onu toplu halde üslü ifade şeklinde yazarsın. Nasıl çarpım bunlar? Tekrarlı çarpım. Neyi tekrar tekrar çarpmışım? 5'i çarpmışım. O zaman tabanım 5 diyeceğim.
Kuvvetime gelirken şöyle bir bakıyorum. Tabanı hemen yazdım 5. Kuvvete bakarken şunu hatırlıyordum. 1, 2, 3, 4. 4 tane 5'i yan yana çarptığımı üstüne küçük bir not olarak yazıyordum. Evet, baktım tabanım 3. Kuvvetime geldim. Kaç tane çarpmışım? 2 tane çarpmışım. Tabanıma baktım 4. Önce asıl olan olayı yapan kim? 4. 4'ü çarpmış tekrar tekrar. Önce 4'ü yazarsın. Burada öğrenciler karıştırıyor. Acaba 3 mü yazacağım, 4 mü yazacağım önce diye. Arkadaşlar bakıyorsun çarpılan şey ne? 4. Kaç tane? Hemen üstüne küçük bir not olarak yazıyorum. 3 tane çarpılmış. Baktım tabanım çarpılan şey 2. Kaç kez çarpılmış? 5 kez. O zaman 2 üzeri 5 ya da 2'nin 5. kuvveti diye okuyabilirsin. Baktım tabanım 5. O zaman hemen 5'i yazıyorum. Kaç kez çarpılmış? 2. Hemen üstüne not olarak 2'yi de yazmış oldum. Peki bunlar birbirine çok benziyor. İşte karıştırıyorsunuz dediğim şey buydu. 2'yi yazmış 5 defa. Böyle mi yazacağım, böyle mi? İkisi aynı şey değil. Dikkat edelim. Evet, üslü ifadeleri vermiş. Tekrarlı biçimde yazın. Yani bunun tersini vermiş arkadaşlar. Bakalım ona da. Şimdi tabanım neymiş arkadaşlar? 2. Neyi tekrar tekrar çarpıyor yani? 2'yi. O zaman ben 2'yi açıyorum. 2, 2, 2. Kaç kez açmalıyım? 3 kez dedim ve bitirdim. Baktım tabanım 5. 5'i çarpacağım. Bir durdum. Kaç kez çarpmalıyım? Hemen buraya bakıyorum. 6 kez çarpmalıymışsın kendisiyle. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha yazdım. 6 tane 5 oldu. Kalemimi değiştireyim. Daha görünen bir kalem seçeyim. Evet. 4'ü çarpıyorum. Tabanım 4. Kaç taneymiş? 4 tane. 2, 3, 4 kez 4'ü yazdım ve çarpıyorum. 8'i yazıyorum. Kaç tane yazacağım? Bir tane. Bir tane yazdım ve bıraktım. Başka yaz dememiş çünkü. Bir kez yaz demiş. Onun karesi, o zaman onu yazacağım. Kaç kez baktım? 2 tane yaz demiş. Onun karesinde 2 kez yaz demiş. Onun küpüne bakalım arkadaşlar. 1, 2, pardon, 3. 3 tane onu yazdım. Ben burada bir değerlerine de bakayım dedim. Bu ne oldu? 100. Bu ne oldu arkadaşlar? Çarptın kenarda 1000 yaptı. Ben sadece şuradan görmenizi istiyorum. Daha sonra detaylı anlatacağız ileriki zamanda. Baktım karesi dediğinde 2 tane sıfırım var. Küpü dediğinde 3 tane sıfırım var. Bu bilgi şöyle bir dursun. Evet. Bakalım. Şimdi kurallarımız var arkadaşlar. Burada bu kurallar önemli. Dikkat etmeniz gereken kurallar bunlar. Diyor ki bütün sayıların birinci kuvvetleri kendisidir. Şimdi bütün sayıların diyor. Bakalım. Mesela ne anladığımızı yazalım. Bütün sayıların, yani bir sayı yazalım. 3. Birinci kuvveti, yani kuvvet yukarıda kendisidir. Tamam, ben bunu az önce söyledim. Tabanım 3. Kaç defa yaz? 1. Evet, kendisidir. Ben o zaman bunu kural olarak hatırlamasam da ben zaten üslü sayılardan birinci kuvvetin bir kez yazım olduğunu biliyorum. 5'in birinci kuvveti 5'i bir kere yazdım, bıraktım. 5'e eşit oldu mu? Tabana eşit oldu mu? Evet. 1257 birinci kuvveti. Bir kere yaz. 1257 yine kendisi olur. Yani bütün sayıların birinci kuvvetleri kendisi olur. Şimdi bakalım. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir demiş. Tamam. Diyelim ki tabanım 1 olacak. Bu sefer kuvvetleri demiş. Bütün kuvvetleri demiş. Bir tabanında 5. kuvvet diyelim. Yani 1'i 5 defa yaz çarp demek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Çarptım. 1 kere 1, 1 kere 1, 1 kere 1'den ne geldi arkadaşlar? Sonuç 1 oldu. Ben bunu 256 kez de yapsam o zaman sonuç ne gelecek? 1 gelecek. 1'i tekrar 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 çarpsam da yine 1 gelecek. Bunu 0 için de söyleyebilir miyim? Evet. 0'ın 3. kuvveti 0 çarpı 0 çarpı 0'dan yine 0 gelir. Ama bir tek bütün kuvvetler için söyleyemem. Bir tek şunu hatırlatabilirim. 0'ın 0. kuvveti tanımsızdır arkadaşlar. Onun dışında 0'ın tüm kuvvetlerinin sonucu gene 0 gelir. Bunu da bir not olarak yıldızlayalım. Gelelim 0. kuvvete. Şimdi bunda bir yıldız, bir yıldız, bir yıldız koydum. Niye buna 3 yıldız koydum? Şimdi arkadaşlar bunlar mantıkla ifade edilebilir. Bunu kural olarak hatırlamadığın zaman diyelim ki 50'nin birinci kuvveti 50'yi bir kere yazdın, kendisi oldu. Bunu kural olarak vermesem de sen kendin çıkartabilirsin. Ama sıfırıncı kuvvet başlı başına kural. 3 yıldızlı, önemli, ünlemli bir kural. Çünkü ben sana diyelim ki 5'in 0. kuvvetini verdiğimde bunu 0 kez yaz ya da işte bir kez yazdığın gibi mantık kurmanı istemiyorum. Direkt kuraldır diye kabul ediyorum. 1'dir diyorum. Bütün sayıların mı 0. kuvvetleri 1'e eşit? Bir tanesi hariç sayı sıfırsa o zaman tanımsız olur. Burada söylediğimiz gibi 0'ın 0. kuvveti tanımsız arkadaşlar. Bütün sayıların demiyorum ama 0 hariç tabanda 0 olmadığı sürece bakıyorum. Mesela bana ileride işlem önceliği göreceğiz. İşlem önceliğinde bir sürü işlemler olacak. Parantezin üstüne 0 koyduğum anda diyeceğim ki içerideki işlem bana 5 de çıksa, 25 de çıksa, 125 de çıksa, hatta 5125 de olsa sonuç, eğer kuvvetin sıfırsa sonucun 1'e eşittir. Bu senin en önemli kuralın. Bu konuda en önemli hatırlaman gereken kuralın sıfırıncı kuvvet. Yani hocam 53'ün sıfırıncı kuvveti de mi 1'dir? Evet arkadaşlar. 28'in sıfırıncı kuvveti de mi 1'dir? Evet. 7'nin de sıfırıncı kuvveti 1 midir? Evet. Hatta 859'un da sıfırıncı kuvveti 1'dir arkadaşlar. Kuvveti 0 gördüğünde bakıyorsun alttaki tabanın sayın eğer 0 değilse sorun yok. Sonuç 1'dir. Kuvvet 0 olduğunu. Evet bakalım. Onun kuvvetlerini inceleyelim bakalım. Benim tabanım 10 olduğunda az önce ne yapmıştık? Onun karesiyle küpüne bakmıştık. Daha da ilerletelim. Şöyle bir kalem alayım elime. Hemen diyelim ki 10'un birinci kuvveti olsun. Bir tane yazalım 10'dan. 10. 10'un karesi olsun. Ne demekti? 10 çarpı 10. 100 yaptı. 10'un küpü olsun arkadaşlar. 10 çarpı 10 çarpı 10'dan 1000 yapar. Kenarda çarpabilirsin. 10'un dördüncü kuvveti 1, 2, 3, 4 tane yaptı. 1, 2, 3, 4, 0 geldi. Kenarda çarptım. Şimdi şöyle bir bağlantı kur, devam ettirebiliriz bu arada. Şöyle bir bağlantı kurmak istiyorum. Şunu fark ettim. Dedim ki ben onun birinci kuvvetini aldığımda bir tane 0 geliyor. Onun ikinci kuvvetini aldığımda 2 0 geliyor. Onun üçüncü kuvvetini aldığımda 3 tane 0 geldi. Baktım bu bir kural gibi gidebilir. Kurallaştırabilirim. Dördüncü kuvvetini aldığımda 4 tane 0 geliyor. Bu sıfırlar nerede arkadaşlar? Sayının Son basamaklarında, yani başında 1 var, son basamağı sıfırlanıyor. Bakalım o zaman nasıl bir not yazabilirim? Eğer sana onun kuvvetini verdiyse şunu diyebilirsin. Sondan kaç basamağı sıfırdır ya da sıfır olur dediğinde onun kuvvetine bak. Tamam. Bakalım. Evet, sayıma baktım. Sayım 18 çarpı 10 üzeri 5. Şimdi bu çarpma işlemini tabii ki yapmayacaksın. 10 üzeri 5'i bulabilirsin ama bu çarpma işlemini yapmayacaksın. Diyorum ki 18'i yazdım. O zaman peşine kaç sıfır gelecek arkadaşlar? Demek ki 1, 2, 3, 4, 5 sıfır geldi. Sayın bu oldu. Eğer sana soruda derse ki soru şu olursa sondan kaç basamağı sıfırdır derse sen ne diyeceksin? 1, 2, 3, 4, 5. Açtıysan evet buradan say. Eğer açmadıysan soruyu şöyle kontrol edebilirim. Kuvvetime baktım 5. O zaman cevabını 5 diye yazabilirsin. Peki sadece bunu mu soruyor? Sondan kaç basamağı sıfırdır diye mi soruyor? Hayır, diyor ki sayı kaç basamaklıdır diye soruyor. Sayı kaç basamaklıdır? Bakalım. 5 tane sıfırım var. Açmış bulundum bir tanesini. Diğerlerini açmadan yapacağız. 5 tane sıfırım var. Baktım önüne arkadaşlar. 2 basamakta zaten vardı çarpma işleminde başta. O zaman burada 5, burada 2. Toplamda kaç basamak oldu arkadaşlar? 2 basamak bir sayı. 5 basamakta zaten neyim var? Sıfırım var. Toplam 7 basamaklı bir sayıymış bu. O zaman buradan kontrolle bunların cevaplarını verebilirim. Açacak mıyım? Tabii ki hayır. Burada 35, 10 üzeri 35 var. 35 tane sıfır mı ekleyeceğim? Hayır. Bunu kurallaştıralım. Diyelim ki baktığımızda onun kuvveti kaç? 4. Sondan 4 basamağı benim sıfırdır biliyorum. Önünde kaç basamak var? 2. Önünde 2 basamak var. 4 basamakta sıfırım var. Kaç basamak varmış arkadaşlar? 6 basamaklı bir sayıymış. Bakalım sondan kaç basamağı sıfırdır? Hemen onun kuvvetine baktım. 11 basamağı sıfırdır. Peki sayı kaç basamaklıdır? Sayının tamamı 1, 2, 3 basamak önünde var. Bir de 11 basamak 0 var. 0, 0, 0, 0 diye gidiyor. Topladım 14 basamaklı bir sayıymış.
Bakalım sondan kaç basamağı sıfırdır? 7, kuvvetim 7. O zaman 7 tane sıfır vardır diyorum. Önündeki sayıda 1, 2, 3, 4 tane 4 tane basamaklı bir sayım var. 7 basamağım da sıfırdı. Topladığımda 11 basamaklı bir sayıdan bahsediyormuş. Baktım sondan 23 basamağı sıfırmış. 1, 2, 3 basamak da önünde var. 3 artı 23'ten 26 basamaklı bir sayıymış bu. Çarpıldıktan sonra tabii ki. Baktım onun kuvveti 35. Hemen 35 tane sıfırım varmış sondan. 1, 2 basamakta burada. 2 artı 35'ten 37 basamak, toplam 37 basamaklı bir sayı oluşturur. Sondan 39 basamağım 0. Önünde 1, 2, 3 basamağım var. 3 artı 39'dan arkadaşlar ben her seferinde böyle ayrı ayrı topladım. Ama direkt sen kendin söyleyebilirsin. Topladığında 42 basamaklı bir sayı. Evet, son olarak baktım. 48 tane sıfırım var. Sondan kaç basamaklı diye sonra 48 basamak sıfırım var. 1, 2, 3, 4 basamağım var. 4 artı 48'den 52 basamaklı bir sayı oluşturmuşum bu çarpımda. Şimdi öğrenciler burada nasıl hata yapıyor? Bakıyor sayının önünde 1048. Arkasında da 48 sıfır vardır diyor. İkisini topluyor. Hayır, sen burada basamak sayıyorsun. Burada seni hızlandıran sadece onun kuvvetinden sıfır sayısı belirlemek. Onun dışında burada basamak sayıyorsun. Senin 18 ile 23 ile 642 ile hiç işin yok. 642 kaç basamaklı? 3 basamaklı deyip sen burada basamak cevabını vereceksin. Pekala. Bana her zaman sayıları verecek mi? Hayır. Az önce yaptığım onun kuvvetlerine bakalım tekrar. Diyelim ki onun karesi olsun. Onun 5. kuvveti olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar en çok karıştırılan şey bu. Sondan kaç basamağı sıfırdır desin. Bir de sayı kaç basamaklı desin. Şimdi sondan kaç basamak sıfırdır? Hemen kuvvete baktım 2. 2 cevabını verdin. Ama sayı kaç basamaklı dediğimde şıklarda 2 varsa hemen 2 cevabını yapıştırıyor öğrenci. Hayır, bir sakin ol. Şimdi Sondan 2 basamağı sıfırsa ben aslında bunları küçük verdim. Çünkü cevabını bildiğim şeyler olduğu için. Hemen diyorum ki bunun cevabı 100'dür. Bu 100 2 basamaklı sayı olabilir mi? Hayır. 1, 2, 3 basamaklı. Peki o başındaki 1 nereden geldi? Katsayı olduğu zaman bir önceki örneklerde katsayı olduğu zaman biz bunları sayıyorduk. Bir daha getirelim sayfamıza. Katsayı olduğunda 2 basamak, 5 de burada var. Toplam 7 basamaklı diyorduk. Burada neden demiyoruz? Neden görmüyoruz? Çünkü bu sayıların aslında başında bir çarpanı var. 1 çarpı 10'un karesi şeklinde. Ama biz bunu yani matematikte her zaman yazmıyoruz. Çünkü etkisiz eleman olduğu için çarpmada sonucu değiştirmeyeceği için böyle işlem hamallığı yapmıyoruz. O zaman biz bu başındaki gizli biri ne yapacağız? Görünür hale getireceğiz. Eğer bu işlemlerde hata yapıyorsan özellikle. Şimdi sondan 2 basamağı 0, bir de başında 1 var. O zaman sayı kaç basamaklı oldu arkadaşlar? 3 basamaklı bir sayıdır bu. Bakalım buna. Sondan 5 basamağı 0'dır. Bir de başında 1 var. O zaman bu aslında 6 basamaklı bir sayıdır. Aslında bunlar daha kolay görünen örneklerdir diğerlerine göre ama diğerlerinde katsayıları belli olduğu için öğrenci karıştırmıyor. Burada karıştırıyor. Tekrar bir tane daha yapalım. Diyelim ki 10 üzeri 28 olsun. Diyor ki 28 sondan 28 basamağı 0'dır. Sayı kaç basamaklıdır dediğimde yine 28 cevabını veriyor. 28 tane 0 var. Başında da 1 var. O zaman benim 29 basamaklı bir sayımdan bahsediyorum. Evet arkadaşlar, üslü sayılar için yeterli örnekleri verdik. Bundan sonrası siz de bol bol tekrar edin, bol bol ders çalışın. Kendinize iyi bakın.